Arkadaşlar, hacklendi. Ne oldu buna? Hacklendi. Bakın. Bu insanlar nedir? Bu ne? bir iki üç dört beş nedir? Ya Mini World yine he, bir şekilde hacklemişler. Ya neden hacklediniz şu oyunu? Hacklemeyin. Şu oyunu hacklemeyi bırakın. Bu neydir? Orada bir iki üç dört beş yazıyordu. Ya bir git oyun sende. Oyun hiçbir şey. China, China, Chanshi, Mon Chanshi, Dong, China, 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 Bana, China, China, Chanshi. Arkadaşlar, hacklendi. Az önce gördünüz siz, bir iki üç dört beş dedi. Ya arkadaşlar, ne oldu az önce? Hacklendi mi yoksa bug mu oldu? Bunu yorumlara yazabilir misiniz?